Merhaba arkadaşlar, ben Arda, yanımda da Çağan var.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Traffic Rider'ın ikinci bölümünde sizlerleyiz arkadaşlar. Ee, yanımda Çağan var. Bugünlük e, böyle şey yaptım, gaza geldim. E, facecam yapayım dedim arkadaşlar. Facecam isteyen bayağı vardı benim. Ya bayağı dediğimde yani sadece benim Ataberk abim var. Ee,
Facecam istedi arkadaşlar. Biz de face, facecam'i yapalım.
da
Yapalım dedik. Kırmayalım.
Ataberk abimle kırmayalım dedik.
Arkadaşlar onun da bir videosu var. Ataberk Altınel diye yazın. Orada bir video çıkar. Orada e, LOL videosu var. Clash of Clans videosu var.
Of.
Arkadaşlar en çok LOL geliyor.
İzleyenler bilir belki de. İzleyenler bilir belki de Çağan.
Evet arkadaşlar. İzleyenler bilir.
Ya sıyırdı ya. De evdeyiz arkadaşlar, ses gelebilir. Hmm. Daha, daha fazla facecam'li video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar. Bu video bu video en fazla beş beş on like gelirse arkadaşlar çok mutlu oluruz.
Aşağıdan beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Hem beni bir de arkadaşlar e, tanıyanlar var, küçük diye bilenler var. O yüzden bazıları like bile atmıyor arkadaşlar. Tam nasıl diyeyim? Küçük sanıyor bazıları. Ama ben zaten küçüğüm arkadaşlar. Bir, şu videoyu izleyeyim. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar videoyu durdurup geliyoruz.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir sorun çıktı. Şimdi tekrardan başlayacaktım. Şuradan geçeyim arkadaşlar. Yani facecam güzel çıkmamış olabilir arkadaşlar. Ses gelmiyor. Evet, ses gelmiyor. Arkadaşlar ben bir videoyu tekrardan durdurup geliyorum. Oğlum ses niye gelmiyor?
Arkadaşlar.
Evet.
Heh.
Evet arkadaşlar.
Şeyi unutmuşuz arkadaşlar.
Ee, videoyu durdurmayı unuttuk arkadaşlar. Yanlışlıkla ben şey yaptım. Ee, sadece sesi açtım.
Arkadaşlar bir şey yapmadık öyle. Çok.
Evet.
Arkadaşlar bilgisayardan oynuyor diyorsanız bilgisayardan oynamıyoruz. Telefondan çekiyoruz arkadaşlar.
Ee, uygulamanın adını da e, söyleyelim.
Söyleyelim.
Mobizen diye bir uygulama.
Onu yükleyin.
Onu yükleyebilirsiniz.
Orada böyle facecam falan da var.
Facecam çekebilirsiniz arkadaşlar.
Resminiz de var öyle arkadaşlar.
Normal kendi bir tane resminizi koyup da video başlayabilirsiniz. Biz sadece facecam çekelim dedik. Of ne proyum be. <laughs>
Arkadaşlar bu video çok like gelirse biz iki üç video çekmeye çalışacağız. dört falan çekebiliriz arkadaşlar.
Yok dört değil de facecam daha fazla video gelir. Oş.
Evet arkadaşlar. Çok video gelir Facecam'den.
Zaten çok video geliyor. Facecam'dan fazla çok video gelir.
Arkadaşlar dün bayağı video atmışız.
Dün üç dört video atmışız arkadaşlar. Farkında bile olmadan yani.
Bayağı video attık sizi mutlu etmek için.
Yani ilk gün olduğundan
Siz mutlu olun diye biz her videoyu çekiyoruz arkadaşlar.
sadece ben oyunlarımı söyleyeyim arkadaşlar. Traffic Rider bu yani.
Bu oyun arkadaşlar. Ee, Clash of Clans. Bir de o cam kırmalı oyun. Bir de bulmaca şey Smash It, bir de bulmaca neydi?
Cam kırmalı oyun değil de Smash It. Memorize.
Memorize'ı şey yaptık.
Bunu bir yer daha oynayacağım arkadaşlar. Ee, videoyu sonradan durduracağız arkadaşlar.
Son
Ee,
ben alacağım arkadaşlar şimdi.
yok. Video bitecek orada. Ee, bunun üçüncü partını çekeceğiz. O videoda da e, Çağan oynayacak.
İkinci partını arkadaşlar.
Hop. Of.
Arda yanlış söyledi de. İkinci partında ben oynayacağım arkadaşlar.
İkinci part değil. Bir video daha var yüklediğimiz.
Hmm, doğru arkadaşlar.
Bu ikinci bölüm. Üçüncü bölümü çekeceğiz.
O, o da bugün gelebilir arkadaşlar belki.
O da belki. Ama yarın da gel yarın kesin yarın gelir.
Arkadaşlar yarın bayağı video çekmeye çalışacağız.
Yarın e, en fazla iki video gelir arkadaşlar. Çünkü yarın böyle e, dolu olacağız. Pazartesi çünkü.
Yarın pazartesi arkadaşlar.
Çok hiç sevmiyorum pazartesini ya.
Arkadaşlar bazı arkadaşlarımızla da çekebiliriz.
Bazı arkadaşlarımız dediğim de yani.
Arkadaşlar Minecraft videosu e, gelecek arkadaşlar.
Belki gelebilir.
Bir dahaki haftalara.
Belki. Belki. Kesin diyemeyiz.
Hı.
Evet arkadaşlar. E, bu videonun da burada sonuna geldik. E, Traffic Rider'da ikinci bölümümüzü çektik. dört veya beş el oynadık. Tam olarak bilmiyorum ben de.
Arkadaşlar iki el oynadık tam. iki üç el oynadık.
dört veya beş biliyorum. Heh. dört veya beş el oynadık arkadaşlar. Ee, daha fazla video gelmesini istiyorsanız sadece bu video beş beş on like gelirse çok mutlu oluruz arkadaşlar. <laughs> Bay bay.